Minişler dağına kadar iyi seyirler. Çabuk olsun. Abla hadi uyan abla. Günaydın kardeşim. Günaydın abla. Çocukları uyandınız mı bakalım? Evet anneciğim uyandık. Hadi gel kahvaltı. Kahvaltı ettikten sonra. Ellerine sağlık anne, ellerine sağlık. Hadi oyuncaklar. Ben bunu oynayacağım. Hadi düzenleyelim de. Oh. Pardon arkadaşlar da. Hadi düzenleyelim. Tamam. Şöyle tamam. Ne yapıyorsunuz? Beş dakika sonra. Çocuklar bu odanın hali ne böyle? Ben markete gidiyorum. Ben marketten gelene kadar o taraf toplanmış olsun, tamam mı? Gerçekten abartılı derece topladık. Ay. Neyse hadi toparlayalım. Sen de toparla. Tamam. Marketten gelince Allah'tan toparlamışsınız. Dolabımı dağıtmamışsınız. Anne bir şey söyleyeceğim efendim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bitmeyin. Bay bay.